Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fissilmi kâffeh ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvvun mubîn. Ey iman edenler! Hepiniz toptan barış ve selamete girin de şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin aranızı açan belli bir düşmandır.
Bu udhulu ya eyyühellezine amenu fis-silmi, burada silm İslam'ın da bir ünvanı olması itibariyle, yani milletçe bir sulh, bir huzur istiyorsanız, bir kaynaşma, bir barışma istiyorsanız İslam'a gelin. İslam o meseleyi temin edebilecek dinamiklerle gelmiş bir dindir diyor. Bir diğer taraftan da silm doğrudan doğruya sulhu selamete girin falan denir. Bu bir netice olur yani. İslam'a girmek o elde edilir. Dolayısıyla o tevcihe de işarette bulunmak lazım.
Taberi ve diğer müfessirlerin kaydettiği bir yoruma göre ayetin muhatabı Yahudilerdir. En son veriyor bunu. Buna göre ayette ey Tevrat'a inananlar hep birlikte barış ve teslimiyet dini olan İslam'a girin buyurmuştur.
Evet, o bir daraltma demek oluyor yani. Bugün de Hristiyan, Yahudi, Müslüman, herkes için aynı şey söz konusu. Bir de amenu dediği zaman muhatap bellidir orada.